Şu anda bu son 2 yıldır Amerika'da bulunan ve herhangi bir şekilde yasal statüsü olmayan, herhangi bir başvurusu olmayan, yani dokümansız bir şekilde Amerika'da bulunan herkese uygulanabilir bir değişiklik bu. Bununla birlikte yani bu şu demek, eğer son 2 yıldır Amerika'daysanız ve herhangi bir şekilde içeride bir başvurunuz yoksa, ilticanız yoksa bu değişikliğin hedefi olabilirsiniz. Eğer bu durumla karşılaşırsanız avukat tutma hakkınız dahi olmadan hızlı bir şekilde ülkenize iade edilme ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden de gerekli evraklarınızın olduğunu ya da bu başvurularınızı yaptığınıza ilişkin ya da içeride devam eden bir başvurunuzun olduğuna ilişkin evrakları muhakkak yanınızda taşımanız gerekiyor. Dediğim gibi bu uygulama kimin için? Bu kanun hükmünde kararname kimleri etkiliyor? Son 2 yıldır Amerika'da bulunan ve içeride herhangi bir başvurusu olmayan, dokümansız olan göçmenleri içeriyor. Dediğim gibi bu nedense şu anda çok az konuşuluyor ama daha büyük, büyük bir tehdit, daha çok kişiyi etkileyecek bir değişiklik bu. Peki buna karşı ne yapabilirsiniz? Eğer son 2 yıldır Amerika'daysanız ve hali hazırda içeride devam eden iltica başvurunuz varsa, iltica başvurunuzun içeri girdiğine ilişkin olan evrakları, özellikle şu anda geldiyse çalışma kartınızın bir kopyasını yanınızda bulundurmanız sizin için çok iyi olur. Yine bunun dışında son 2 yıldır Amerika'daysanız ve başka başvuru daha yapmadıysanız, son 2 yıldır Amerika'da olduğunuzu gösteren evraklarınızı yanınızda bulundurabilirsiniz. Belki bu vergi bildiriminiz olabilir. Amerika'da bulunduğunuzu gösterecek herhangi doküman olabilir.